Şu yaylanın yazısı, seksek oynar kuzusu. Şu yaylanın yazısı, seksek oynar kuzusu. Günden güne artıyor yüreğimin sızısı. Günden güne artıyor yüreğimin sızısı. Çık yalmana kar getir, el değil de sen getir. Ben kendimi kaybettim, sen arayıp bul getir. Çık yalmana kar getir, el değil de sen getir. Ben kendimi kaybettim, sen arayıp bul getir. Şu yaylanın düzüne inanmışım sözüne. Şu yaylanın düzüne inanmışım sözüne. Canım dayanmaz oldu şu işvene nazına. Canım dayanmaz oldu şu işvene nazına. Çık yalmana kar getir, el değil de sen getir. Ben kendimi kaybettim, sen arayıp bul getir. Çık yalmana kar getir, el değil de sen getir. Ben kendimi kaybettim, sen arayıp bul getir. Yaylalarda bul beni, esen yele sor beni. Yaylalarda bul beni, esen yele sor beni. Hiç aklımdan geçirme, unutmam ben seni. Hiç aklımdan geçirme, unutmam ben seni. Çık yalmana kar getir, el değil de sen getir. Ben kendimi kaybettim, sen arayıp bul getir. Çık yalmana kar getir, el değil de sen getir. Ben kendimi kaybettim, sen arayıp bul getir.